Hepinize yeni videodan merhaba. Biraz ortadan girdim konuya. Çünkü uğraşıyorum bir zamandır. Videomuzun konusu aslında hesap incelemeden çok takeover. Öncelikle size takeover'ın ne olduğunu anlatayım. Ardından ya bunu biraz alalım. Biraz yavaş oynasın arkada. <laughs> Belki biraz rahatsız olursunuz bilmiyorum ama takeover'ın ne olduğunu anlatayım. Sonrasında niye bu hesaptayım onu anlatayım. Takeover aslında bu oyunda olan bir şey. Elden geçirme gibi bir Türkçe'ye çevrilişi var Takeover'ın. Normalde biliyorsunuz ki daha YouTube üzerinden çekiliş yaptığım hesap yok. Çünkü daha YouTube üzerinden çekiliş yapmadım. Bu hesabı bana hesabın sahibi yazdı ve Raid'de normal karşılanan bir olay var. O da belli bir miktar para karşılığında hesabın içindeki olayları düzenleme. Bunu yani tanıdığım tüm content creator'lar, yani içerik üreticileri yapıyor sanırsam. Ben bu kadar hızlı yapar mıydım, erkenden yapar mıydım bilmiyordum. Zaten bir videoda sanırım Hellhades'in Optimizer videosunda size bunu anlatmıştım ya, ama hani daha kafamda böyle bir plan yoktu diye söylemiştim. Açıkçası böyle bir şey gelince, teklif gelince kabul de etmek istedim. Çünkü kanalda da içerik olur. Ben bu takım zaten daha öncesinde biliyorsunuz yapacaktım. Hesabın sahibinde de böyle bir takım varmış ama sıkıntısı tek key atmıyormuş. Çünkü ninja kullanmıyordu. Herhalde Geomancer kullanıyordu. Ve takımın kalıntıları iyi değildi. Takımın kalıntıları aslında çok fazla bir değişiklik yapmadım. Ninja'ya ekledim. Yine de tek key atmıyor. Sebeplerini birazdan anlatacağım. Bu takımın nasıl çalıştığını zaten benim bir önceki kendi klanboss takımımı hazırlarken anlatmıştım. Biliyorsunuzdur. Aynılarını buraya uyguladım. Biraz uğraştırdı çünkü ninja biraz yoruyor. Bazen counter atak yapıyor. Onları çözmeye çalıştım. Bir de hesapta biraz kalıntı eksiği var. Yok değil. Ama yine de sıkıntı yok. Hesabın vurduğu hasarı görüyorsunuz. Şu anda 47'de 60. Her tur boyunca 3 milyon civarında bir hasar vuruyor. 61. Yani 63-64 civarında kalacağız. Sebebini de anlatayım. Ben şimdi buradan çıkayım. Çünkü daha öncesinde vurmuş. Bu arada bu takım her yerde çalışıyor. Çalışmadığı yer yok. Ardından bir diğer şeylere de bir geleyim. Evet, geldim hesaba tekrardan. Hesap neden tek atamıyor? Hemen göstereyim. Ninjamız bu halde. Hızı güzel, isabeti güzel, kritik oranı güzel. Atağı düşük, kritik damage'i düşük. Sebebini de şöyle söyleyeyim. Zırhında böyle bir zırh var. Yani 23 hız veren herhangi bir zırh yok hesapta. O yüzden şöyle söyleyeyim. Atak yani farkındaysanız gelmemiş, denk gelmemiş.
Kuşanlılardan bakalım. Buraya verdik bunu. Belki bunu buradan alabilirdik. Önce o karakterin çizebilirdik ama bu karakterin hız isteği daha fazlaydı. Belki bunları replace edip değiştirebiliriz. Sonrasında böyle bir şey var. Farkındaysanız hız yok. Hız yok. Yani hız yok. O yüzden olmuyor. Açıkçası ihtiyacı var yani. Şurada da böyle bir problemimiz var. Buradan kaybettiğimiz bayağı bir kritik damage var. Öyle söyleyeyim. 22 kritik damage kaybediyoruz. Ha, biraz atak kazanıyoruz. Eyvallah. Ama Ninja'nın kritik damage'e ihtiyacı var. Çünkü zaten arayıcı bize atak basıyor. Atağımız zaten yüksek. Üzerine bir de bu nasıl anlatsam. Şuradan gelecek bonuslar biraz daha kritik oran üzerinden daha iyi çalışıyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü buradan 1500 atak alıp %25 kritik damage alıyoruz. O yüzden %25 kritik damage'i daha rahat alabiliyor olmamız gerekiyor. Çıkmasaydım keşke. Sonrasında hesapta başka neler yapacağım? Kahini dizeceğim. Bir de sanırsam Hydra için bir takım ayarlamam gerekiyor. Hydra'ya daha biraz var. Çünkü Hydra key'lerini kullanmış. Kullanmasaydı ayarlardık. Hydra key'lerini kullanmış. Üzerine bir de yeşil de kullanılacak olacak. Geomancer ayarlamam lazım. Toprak büyücüsünün. Hem hızını da arttıracağımız için Geomancer her yerde kullanılabilir hale gelecek. Tek key atamama sebeplerinden bir diğeri ise kadın varise toksik set gelmedi. Aslında geldi. Tek sıkıntımız glifleri yoktu. Farkındaysanız glifleri baya baya az. Bunların da yüksekleri olması gerekiyordu. Yani toksik seti zaten elimizde az. Üzerine bir de gliflerimiz olmayınca olmadı. Toksik set olsaydı %100 tek key'di. O aradaki 7 milyon hasarı her türlü çıkartırdı. Ki o arada da 7 milyon hasar yok. Onu da şöyle söyleyeyim. Bunda bir sıkıntısı yok. Bunun counter ataklarını açmamız lazım. Ama Diyakoz'da ustalık yok. Bu Diyakoz'un ustalığı, yani Diyakoz'a ne kadar hasar verdirtir? Emin olun hiçbir bilgim yok. Diyakoz'da da tam ayarlamadım. Açıkçası bu da ayarlanabilir ama hesapta biraz daha silver eksiğimiz var. Tekrardan girmek istiyorum aslında hesaba. Çünkü hem bu benim için takeover'da ilk olacak. O yüzden biraz bakmak istiyorum. Girip girip çıkmak istiyorum. Çünkü ben de çok şey değilim bu konuda. Tecrübeli değilim. Tabii ki de oyunu bir nebze biliyorum. Fakat hakim olmadığım bir hesap olunca elinde ne var ne yok onları bilmeyince problem olabiliyor. Biraz öyle oldu. Hani mesela şeyde çok tıkandım. Yani nasıl kritik hasar şeyi olmaz. Tılsımı olmaz mesela. Orada çok tıkandım. Burada da yine bir sıkıntımız var. O sıkıntıyı da şöyle söyleyeyim. Atak yüzüğü yok. Zaten bunlar olduğu anda Ninja'nın hasarı uçacak.
Şunu hani bunu zırh şey yapmasına, atak yapmasına bile gerek yok. Yapması gereken şey çok basit. Seeker da normal. Seeker'a muhtemelen değiştireceğim. Seeker'a toksik set giydirip toksik setinde ne olduğunu belki bilmiyorsunuzdur. Hemen göstereyim. Adını zehirli seti. Bu zehirli seti %75 ihtimalle 2,5'luk zehir veriyor. Yani ufak boy zehir veriyor. O da isabet gerektirmiyor. Haberiniz olsun. Mesela bunun harika bir olayı var. Bunu yaptığınızda isabete ihtiyacınız yok. Ben biraz rolledim, ettim. Gerçekten güzel şeyler gelmişti. Fakat glif olmadığında olmuyor. 6 yıldız bir tane ayakkabısı olsa hız olacak. Yani ben zaten ejder döneceğim dedi. Ben de tamam dedim. Ejder döndükten sonra bir daha bakarız, bunu tekkiye indiririz. Çünkü bundan önce tekki atamıyordu. Şöyle söyleyeyim. Ne kadardı hasarı? Yani 30-41 milyon falan vuruyormuş. Yani ben onu 63'e getirdim ki bayağı da bir şeyimiz yok. Şimdi tekrardan buraya Geo'yu koyacağız. Geo'yu koyma sebebimiz de yeşilde şöyle göstereyim. Yeşilde bu boss gidip kadın varise vuruyor. Kadın varise vurunca kadın varis bu A2'sinde dezavantajları kaldırı kullanamadığı için sıkıntı yaşıyoruz. Haberiniz olsun. Orası kayıyor yani. Buraya bir tane daha kırmızı koyup ona vurdurtuyoruz. Tamamdır. Başka bu hesapta şu anlık Clanboss özelinde olaylar bu. Hızlarını isterseniz göstereyim. Takımın. Şuradan göstereyim. Daha kolay olur. Ve setup'ını göstereyim. Şimdi benden önceki hesap buydu. Bu şey buydu. Takım buydu. Onu da böyle ayarlanmış. Bu da bir tercih. Bunu da yapacağız tabi. Tabii ki bende bu şey olmayacak. Adı nedir? 157 hız olmayacak. Muhtemelen 256'ya kadar falan çıkarmam lazım. Yine her şey aynı kalıyor. Bu da yeşilde vuruyor. Bunun adını da böyle yapmışım. Bunu bir değiştireyim. CB yeşil hariç yapayım. Sonrasında Diyakoz'un hızı 195. Kritik oranı çok yüksek. Bunlar ayarlanabilir. İsabeti yerinde, hatta fazla bile. Ninja'nın hızı 258. Yani şunu da söyleyeyim. A1 başlıyorsunuz. Sonrasında A2 attırıp sonrasında A3 attırıyorsunuz. Ninja'da A2 başlıyor ve full bununla 1. Kadın varis full 1. Arayıcı A1 başlıyor. Demytha A1 başlayıp A2 devam ediyor. Devamlı böyle oluyor. Hızlarına da tekrardan bakmak istersek 258 Ninja, 269 Kadın varis, bu 266 ile 272 arasında olabiliyor. Arayıcı kontrol etmedim. 184 hız. Dimitya'da 288 hız, 288 hızın üzerine çıkabiliyor.
Haberiniz olsun. Şu anda bu takım bu şekilde. Bundan sonra bir kahini yapayım. Ardından bu videoyu sonlandıralım. Öncelikle size kahinin şu anki halini göstereyim. 179 hız, 3K atak, %100 kritik ve 182 de kritik damage. Aslında yapmamız gereken şey burada, bunu zindanlarda kullanacağımız için biliyorsunuz 201 lazım. Çünkü zindanlarda genelde hızlar 100 oluyor veya 101 oluyor. 100, yani 201-202 civarlarına, yani glifledikten sonra zaten çok rahat çıkıyor 205'e falan. Ve %100 kritikten sonra mümkün mertebe olabilecek en yüksek kritik damage'i koyuyoruz. Ve atakta olursa ejdere fazla vurur, ateş şövalyesine fazla vurur diyelim. Bir ben bunu revize edeyim, bu karakteri tekrardan düzenleyeyim, ardından geleyim. Evet, tekrardan geldik. Şu anda bu hale geldi. 202 hızı var. Atağı yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Zaten önemli olan bu. Biliyorsunuz ki bu da asla atakta vurmuyor. Burası atak önemli. Atak getiremedik. Çünkü zırhında yine direnç zırhı var. Yüzdeli atak yok. Kritik oranı %102 oldu. Önemli değil. Kritik damage'i 262. Kritik damage'i bir de şuradan alacağız. Şimdi hesapta gem yok. Ben değiştiremedim. Buradan değiştiremiyorum şu anda. Bir de bunu değiştirdikten sonra şuradan bunu alacağız. Ve bayağı bir güzel olacak. Normal şartlar altında ben derdim size her zaman zalim set takın, zalim set takın diye. Fakat şöyle bir sıkıntısı var bu hesabın. Muhtemelen evet sadece ejder dönmüş. O yüzden zalim seti yok. Bu ejder turnuvasından sonra ateş şövalyesi turnuvası gelecek. Oraya girmesi lazım bu hesabın. Full bunlardan ihtiyacımız var. Çünkü yok. Bunlar olmadan da bir hasarcı istediğimiz hasarı veremez. Şöyle göstereyim. Yani çıkmıyor hiçbir şekilde. 140 damage mi ne çıkıyordu? Kritik damage. O da yani bundan daha iyi değil. Bir kafamda hani kıyasladım. Her halükarda zindanların 20-24'ü için bu şu anda yeterli şekilde gelecek ama Hard Kıyamet Kulesi'nde, zor Kıyamet Kulesi'nde ilerler mi bilmiyorum. Bundan sonra bu hesaba bir de şey takımı yapacağım. Klan baş düşmanlarından Hydra takımı yapacağım. Hydra takımında da şu anda ne yapmış bir bakalım. Hydra takımında iyi gitmiyor. Güzel bir Hydra takımı ayarlamak lazım. Ayarlanır. Sıkıntı yok. Ugos'u çok güzel bir takım var. Şu alttaki takımı zaten ben önermiştim diye hatırlıyorum. Herhalde ot oynuyor. Elle oynamadığı için sıkıntı var. Bu takımı da güzelce ayarlayacağız. Şu anda key olmadığı için yapmamın da bir anlamı yok. O yüzden Bir de hesapta para da kalmadı açıkçası. Biraz para yapması lazım. Biraz aceleci oldu. Hemen girdim hesaba. O yüzden böyle bir sorunla karşılaştık. Dediğim gibi hesaba baştan sona ne yaptık? Hesabın klanboss'unda hesap 41 milyon vuruyordu. 65'e 64'e çıkardık. 64'ten sonra da yapılacakları anlattım zaten. Çok fazla yapılacak işi yok. Diyakoz'a ustalık, Ninja'ya bir tane kritik hasar tılsımı, gerisi basit. O her türlü çıkaracak o hasarı veya şimdi ben birazdan kontrol edeceğim. Bu videonun sonuna böyle fotoğraf olarak vesaire veya altına koyabilirim. Belki Seeker'a da hatta şimdi yapayım. Hem de yani video zaten 12-13 dakika olmuş. Siz de izlersiniz. Evet, yani arayıcıya zehir setinden sonra, zehirleme setinden sonra güzel oldu açıkçası. Fena olmadı. Mesaj bana geldi bu arada, eğer size de geldiyse ses. Fena değil. 65, yani 66-68 civarlarında falanız. Şimdi arayıcıyı göstereceğim. Ardından Diyakoz'u göstereceğim. Sonra bir de Ninja'yı göstereceğim. Bunların üçü üzerinde ufak değişiklikler olduğu anda bu boss büyük ihtimalle 1K'ye düştü. Öyle söyleyebilirim. Ve ekstradan şu kutsamalardan da eklemeler geldiğinde burası yani şu an bile tek key, yani kutsamalar geldiğinde tek key muhtemelen. Diyakoz'un masterlerinin geldiğini varsayıyorum. Orası zaten olmazsa olmazımız. Çok uzun sadece. Yani en son ben sizi bıraktığımda muhtemelen arada bir 10 saniye falan geçti. Veya 15 olsun. Ben ama 22 dakikadır boss'u bekliyorum. <laughs> Açıkçası şu anda vurmayacağım bundan sonra. Bir duracağım. Evet. Şu anda vurduğumuz hasar bu. 67. Yani 3 milyonluk bir hasarımız kaldı. O 3 milyon hasarda diyakoz tamamlar. Diyakoz... Sesim gitti geldi herhalde. Diyakoz tamamlar. Diyakoz tamamlayamazsa da Seeker'ın zırhı veya Ninja'nın tılsımı bu işi götürecek. Hesap bu şekilde oldu. Bir tekrardan en son bir gözden geçirelim. Sonrasında hesaba veda edeyim ben. Tekrardan geldik hesaba. Burada Ninja'mız var biliyorsunuz. Ninja'yı bu şekilde ayarladık. Tılsıma kritik damage lazım. Sonrasında aşağı doğru iniyoruz. Dimitya var. Dimitya'ya bir şeye gerek yok. Sadece kutsama gelirse Dimitya'ya karanlıktan zulüm kutsaması %100. Veya aynen doğru. Bu Dimitya'ya zulüm kutsaması gelmesi gerekiyor. Arayıcının atağını yüksek tuttuğumuz için arayıcıya ise hayalet vuruş kutsaması %100. Diyakoz'a da hayalet vuruş kutsaması %100. Çünkü bunların atakları şeyden daha yüksek Dimitya'dan. O da atak bazlı vurduğu için Aynen, hasar daha farklı oluyor. Atağın 1.7 katı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu Renegade'i de aslında ayarlamam lazımdı ama ona şu anda artık paramız yok. Renegade'i de ayarlayıp Kahin'le beraber güzel kombolar yaptırtabiliriz. Sonrasında başka kimler vardı? Harris. Harris'imize de kadın varisimize de ne alacağız? Hayalet vuruş biliyorsunuz. Hayalet vuruş en iyilerinden. Bunun bu tarafını yükseltebiliriz. Olmadı hadi buradan bir de kritik damage amuleti varsa onu koyarız. Bunu fuller koyduktan sonra, hatta varmış. Bunu koysak ardından Diyakoz'un ustalıklarını tamamlasak buradan soldan şöyle aşağı doğru iniyoruz. Başka başka başka. Buna baktık. Buna biliyorsunuz şey seti taktık. Toksik seti taktım. Bunu göstermedim sanırsam. Burayı fullledikten sonra buraya zaten hız gelmeyecek. Sıkıntı yok. Fullleyebilir. Burayı kalkanı asla fulllemesin. Şeyi fullleyebilir. Adı nedir? Sancağı fullleyebilir ve zırhı fullleyebilir. Sıkıntı yok. Bunlara zaten bir de üzerine ekstradan glifler basınca, bunu fullleyince falan filan bu takım 3 boss'ta 3 renkte daha doğrusu tek ki oldu. Bu Seeker çok çirkin duruyor açıkçası. Bence bu baya güzel. Bu kalsın gözümüz önünde. Seeker ayarlandıktan sonra muhtemelen tek key oldu. Ardından para geldiğinde hesaba Hydra ile beraber, Hydra takımı ile beraber, normal için Hydra takımı ile beraber Geo'yu da yeşil renk için ayarlayacağım 256 hıza. Sonrasında bitti. Tüm renklerde muhtemelen tek key'lik bir takım oldu. Eğer video izlediyseniz, yani videoda ben size bir şeyler gösterebildiysem, bir hesaba girince neleri değiştiriyorum, nelere dikkat ediyorum onları gösterebildiysem videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu bir hesap çekilişi olayı değildi. Bu bir takeover'dı. Yani elden geçirme, gözden geçirme ne derseniz. Bunun yani size yalan söyleyecek değilim. Bunu tabii ki de bir para karşılığında oldu ki bunu bu oyunu oynayan ve bunun videolarını çeken veya gerçekten iyi oynayan insanların çoğu yapıyor. Yani sizden saklayacak bir şeyim yok açıkçası. Eğer siz de isterseniz bana Discord üzerinden yazın. Yani bilmiyorum ama bunun çekilişini yapmak istiyorum. Çekiliş hem de sizin için daha iyi oluyor. Sonuçta herkes oyuna para yatırmak istemiyor veya herkes oyunla ilgili bir şeye para vermek istemiyor. O yüzden çekilişle olursa belki daha iyi olur sizin için de. Bu kadar benden. Abone olmadıysanız da abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler.